Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün evet, gördüğünüz gibi tam da kötü yerde durmuşum. Kum tepelerindeyiz. Arkadaşlar 2-3 haftadır bayağıdır, hatta bayağıdır video atmıyordum. Tam da bakmadım. Kanala ne zamandır girmiyorum. Neyse ince detayları vermeyelim. İşte şimdi şuraya tırmanmaya çalışacağım. Hatta o görüntüleri şimdi sizlerle birlikte paylaşmak istiyorum. Öyle bir durumumu göstermek istedim. Lütfen kanala abone olmayı, like atmayı, bildirim açmayı unutmayın. Şimdi evet çıkıyorum. Hazır mısınız? 3, 2, başla. Galiba çıkamayacağım. Ay,
Orası değil, oradan olmaz, oradan olmaz.
Evet, buradan olmaz. Anne. Hop. Ay, galiba çıkamayacağım. Bismillah. Allah. Evet, arkadaşlar, bunları atlamam gerekiyor. Ve çıktım. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bay bay. Evet arkadaşlar, az önce ben fazla ayrıntıları vermedim çünkü inanın ki nefes nefese kalmıştım. Bu yani tepede gördüğüm en yüksek tepeydi. En yüksek tepeye tırmanmaya çalıştım. Bir onu söyleyeceğim. Bir de siz önce şuradaki kayalıkları ve şu an arkamdaki manzarayı gördünüz. Daha detaylı fotoğraf videoları izlemediniz. İşte o görüntüleri de sizlerle birlikte paylaşacağım. Söylediğim gibi kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirim açmayı unutmayın. Şu an görüntüler ekrana yansıyacak. Evet arkadaşlar, siz ekran görüntüleri almış. Arkadaşlar yanlışlıkla orada ses kesildi. Ne diyordum? Arkadaşlar siz görüntüleri ekrana almış olmanız lazım. Dediğim gibi kanala abone olmayı, bildirim açmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.